Öyle bir tarafı da var. Babam tarafından da biraz o zamanlar e, babam çünkü damadını çok seviyordu, meslektaşıydı. E, o yüzden bana kızdı. Hani neden boşanıyorsun diye ama ben o zaman açıklayamamıştım. Çünkü uzaktalar, memleketteler. E, açıklayamadığım için de e, hani geçerli bir sebebim olmadığını düşünerek babam olmadı.
Senin yanında olmadı.
Evet. Ve ben tamamen tek başıma kaldım.
Yani seni mi suçladılar?
Evet.
Peki sen e, madem öyle bu bo- boşanma kararını neden aldın?
Çok küçüktüm ben evlendiğimde. Ee, maalesef Türk filmi hikayesi gibi bir e, sekreter faciası yaşadım.
Eşin seni aldattı.
Of.
Evet, sekreteriyle evli şu anda hatta hala. <laughs>
Aa. Ben çok sinir oluyorum böyle şeylere.
Ondan da bir çocuğu var ve oğlumu kesinlikle hiç arayıp sormuyor, hiçbir katkısı yok. Hatta üç senedir yüzünü bile görmedi, öyle söyleyeyim. Oğlum da zaten görüşmek istemiyor artık. Ay, elim ayağım titredi.
Sen nasıl öğrendin ve öğrendiğinde nasıl tepki verdin?
Ee, ilk evde öğrendim. Ee, evde bizim o zaman küçük bir çalışma odamız vardı. Orada e, ben işte oğlum küçük tabii, e, daha o zaman bir buçuk yaşında falandı. E, çalışma odasında bilgisayar başındaydı. Orada bazı şeylerle karşılaştım önce. Sonra döndüm. Ee, bir sirkeledim kendimi, Özgül bir toparlan, kendine gel.
Evet.
Yeniden işe dönmen lazım. Bu arada oğluma iki yaşına kadar tek başıma baktım. Ben çalışıyordum. sekiz oh. aylık hamileyken işi bıraktım. Tek başıma çok yalnız kaldım. Çok üzüldüm. Şimdi o yüzden böyle e, hani genç, yeni evlenen çiftler olduğu zaman içim eriyor. Hani bir şeyler yapayım, onlara yardım edeyim şeyine giriyorum, böyle duygusuna giriyorum ister istemez çünkü kimsem yoktu.